Kanal D'de hafta içi her gün yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programının sunucularından Hakan Ural, bir süredir sağlık sorunları nedeniyle ekrana çıkamamıştı. Ve sizlerin de bildiği gibi koronavirüse yakalanmıştı. Hakan Ural'ın son sağlık durumu hakkında Nur Tuğba Namlı açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Neler Oluyor Hayatta programında sunuculuk yapan Nur Tuğba Namlı, Hakan Ural'ın son durumuyla ilgili bilgi verdi. Hakan Ural'ın sağlık durumuyla ilgili bilgi veren Nur Tuğba Namlı, Hakan'a maalesef Covid on dokuz tanısı konuldu ama sağlığı çok iyi, dedi. Hakan Ural da geçtiğimiz günlerde hastalığıyla ilgili yaptığı açıklamada, iyiyiz demek için erken davranmışız, her geçen gün daha da zorlaştı, ifadelerini kullanmıştı. Koronavirüse yakalanan Hakan Ural'ın son durumuyla ilgili Neler Oluyor Hayatta programının sunucusu Nur Tuğba Namlı açıklamalarda bulundu. Nur Tuğba Namlı şu ifadeleri kullandı, Hakan en kısa sürede burada olacak. Aklınızın takılacağı hiçbir şey yok. Hakan'a maalesef Covid on dokuz tanısı konuldu ama sağlığı çok iyi. Yaptırdığı bütün testler negatif çıktı. Semptomlar artınca pozitife döndü. Kontrol amaçlı hastanede tedavisi devam ediyor. Birkaç gün içinde burada koltuğunda olacak. Daha önce Hakan Ural sosyal medyadan yaptığı açıklamada, arkadaşlar maalesef süreç her geçen gün daha zorlaştı. Sıkıntılı yani. Bir önceki post iyi dedik ama erken davranmışız. Allah yardımcımız olsun, dualarınızı eksik etmeyin, demişti. Ünlü sunucumuz Hakan Ural'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.